Biz Galatasaray'ı bu kadar sık takip ediyoruz ama Galatasaraylılar bizi takip etmiyor. Bundan şikayetçiyiz. Çok artmanız gerekiyor. Sayısal bazda bizi desteklemeniz lazım. Çünkü Galatasaray'la gelişmeleri her an sizlerle buluşturabilmek adına her gün video yapmaya çalışıyorum. Bazen sarkıyor, bazen sarkmıyor ama ligler devam ederken, mücadeleler oynanırken milli takım araları dışında transfer çalışmaları olmaksızın da, bakın olmaksızın takip etmediğiniz için onları da gündemimize alıyoruz. Tabii ki takımların akıbeti, futbolcuların durumları hakkında sizleri elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyoruz. Şimdi Galatasaray'da dört artı bir yıllık imza geldi, geliyor. Sıra ona geldi. Icardi Juventus'a mı gidiyor? Ve bunun ötesinde farklı gelişmeler var. Tüm bilgileri aktaracak olduğum güzel bir video geliyor. Sonuna kadar izleyin. İzlerken de abone olun. Abone olurken de beğeni atın ki sayenizde YouTube Galatasaray videolarımızı öne çıkarmış olsun. Yoksa böyle üç yüz beş yüz izlenmeyle Galatasaray'a da yakışmıyor, bize de yakışmıyor. Evet arkadaşlar, gündemimizde Galatasaray var ki önüme bir görseniz var ya bana hak verirsiniz. Her daim Galatasaray takip eden, kaldı ki Galatasaray'ı bağlı bulunduğu kurumda da takip eden kişi olarak sizlerle buluşmaktan keyif alıyorum. Şimdi şuradan başlayalım. dört artı bir yıllık imza geliyor demiştim. Sıra Yusuf Demir'e mi geldi? Ve devre arası için hamleler peşi sıra geliyor. Uğurcan Çakır haberi vermiştim ama olma ihtimalinde çok zor olduğundan bahsetmiştim. Okan Hoca istiyor. Devre arası Galatasaray olursa, bakın olursa bir yerli takviyesi yapmak istiyor kaleye. O isim Ersin olur mu derseniz ki Ersin de Beşiktaş'tan ayrılmak istiyor. Hayır. Okan Hoca'nın istediği isim Trabzonspor'un file bekçisi Uğurcan Çakır. Ama bu transferde çok zor. Sadece istiyor. Bu kadarını söyleyeyim. Ama bunun dışında yabancı isimler de evrilmiş durumda. Biliyorsunuz yaşı da kemale erdi. Artık çeşitli bahanelerle o da sinyallerini vermeye başladı. Muslera son sezonunu geçiriyor. Sonrasında ülkesine mi döner, ne yapacaksa, ailevi sorunları varmış yokmuş. Galatasaray çok ilgilendirmiyor ama hani akıllar hep şu kalmıştı. Muslera takımın bir yerlerinde görev alır ve yine Türkiye'de yaşamaya devam eder. Ama kaç yıl oldu? Bu kadar yıldır kesesini doldurdu. Galatasaray'a iyi hizmetler de verdi. Şampiyonluklar, kupalar derken biraz ara vermesi onun için de iyi olacak. Evet, ara transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Jose Mourinho'nun kadrosuna katmak istediği isme kanca attı. Fenerbahçe hocasının sezon başında transfer edilmesi istediği Lazar Samardzic için Cimbom harekete geçti arkadaşlar. Şimdi sarı kırmızıdaki Fenerbahçe hocasının sezon başında yönetime verdiği ismi ancak o isim gerçekleşmediği için Galatasaray'ın talip olduğunu yurt dışı basını servis ediyor. Ama Lazar Markovic'i de isteyen çok olur, onu da söyleyeyim. Kıymetli bir futbolcu Galatasaray'da istiyor. Bakalım gerçeği yansıtıyor mu?
Soruyoruz arkadaşlar. Her duyduğumuz ismi de soramıyoruz. Bakın her duyduğumuz ismi de soramıyoruz. Galatasaraylı yazar arkadaşlarımızla sohbetimizi yapıyoruz. Ama o derin sohbet bir iki saat sürüyorsa şöyle söyleyeyim size. Biz on dakikaya sığdırıp sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bu isimler devre arasına kadar gündeme gelecek. Yani bir takımın transfer havuzunda üç yüzün üzerine futbolcu olur. Olmasın olur ama tümü de gerçekleşmez. Ne yapıyorsunuz siz derler. Kaldı ki Galatasaray'ın yapacak olduğu transferler ihtiyaç bölgelerine olacak. Ayrılıklar olacak. Hakim Ziyech devre arası artık kesinlikle gidiyor. Bana gelen bilgi bu yönde. Ziyech'in yani performans istikrarsızlığından dolayı memnun olmayan Galatasaray ve Galatasaraylı taraftarlar var. Bu haklılar mı? Haklılar. Bir var, bir yok, bir sakat, bir düzeldi derken olmuyor. E, yolların ayrılması doğru olacaktır. Gelişine de karşıydım. Gidişine okey diyorum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde Yusuf Demir için de okey diyorum. Yani Galatasaray'a kazandıracağı bir şey yok, vereceği bir şey yok. Kaç yıl oldu bu zamana kadar vermedi. Bu saatten sonra verecek, patlama yapacak. Yani Barcelona'da olmadı, kulübünde olmadı, gelecek Galatasaray'da patlayacak. Ha, Galatasaray ona gerekli süreyi de verdi ama olmadı. Ne demiştim? Yusuf'tan olmaz, Yunus'tan olur diye. Yunus da beni hayal kırıklığına uğratmadı ve oluyor. Şimdi diyorlar ki Yusuf'a fırsat vermesi lazım. Galatasaray bir maç kaybetse dengeleri bozar. Bakın bir iki oyuncuyu oynatacağım diye, onlara fırsat vereceğim diye veremez. Formda olan, iyi olan oyuncuyu sahaya sürer. Ama ben illaki yönetim baskısıyla bu futbolcuyu oynat da satalım, piyasası olursun diye baskı oluşursa işte o zaman sıkıntı yaşayabilir ki bu tür baskılar zaman zaman oluyor. Ve Galatasaray Yunus Akgün'le anlaştı. dört artı bir yıllık imza geliyor. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. İlk etapta dört yıllıktı. Sonra artı bir opsiyon da konuldu. Kıymetlisi bakın yaz başına neredeyse elinden çıkaracaktı. Aman demiştim, aman demiştim ama beni dinlemiş olsalar gerek ki beni dinlemediler tabii de Yusuf onun kıymetini fark ettiler ve şu anda da gördüğünüz üzere kendini göstermeye başladı. O da Kerem gibi bir anda ortaya çıkacak, sahne alacak. Verilen fırsatta iyi değerlendirdi. Ama Yusuf'tan olmaz. Nilsson'un son maçlardaki performansını beğenmeyen tecrübeli hoca önümüzdeki haftalarda Metehan Baltacı rotasyonunda deneyecek. Metehan Baltacı altyapıdan çıkmış, yirmi bir yaşında, kiralık olarak Eyüpspor'a gönderilmiş, sonrasında geri gelmiş ve Arda Turan aklınıza gelsin. Yani Arda Turan da bu şekilde çıkmış, kiralık gönderilmiş. Sonraki sezon Galatasaray'da yıldızlaşmıştı. Bir anda patlamıştı. Metehan'dan da böyle bir patlama bekleniyor. Kumaş iyi. Umarım baskıyı kaldırabilir. İşte bu tür futbolcuların Genel sıkıntısı bu. Baskıyı kaldıramamak. O heyecanla yenik düşmezdi ki potansiyeli olan milli takım altyapılarından her birinde oynamış olan isimden bahsediyoruz ki müthiş kar olur, tadından yenmez diyeceğim ve bedavada bir stoper kazanmış olacak. Evet arkadaşlar, Muslera'nın yerine dediğim gibi Meret, Uğurcan Çakır ve Benitez yer alıyor ama bu iki isimden biri onların da sezon sonu geleceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray devre arası Muslera ile yollarını ayırırsa veya Muslera beni devre arası bırakın derse ki diyecek de bir futbolcu değil. Yani o karakterli isim değil. Bu transferleri bence sezon sonuna bırakmış olur. Şu anda böyle bir ayrılık söz konusu değil. Sadece ortamı germeye çalışıyorlar. Juventus'tan Icardi'ye ilgi. Daha evvel de bahsetmiştim. Icardi oynamıyor, formsuz, eşiyle barışmak istiyor. Arjantin basını, İtalyan basını derken artık gün ışığına çıkmış durumda. Oyuncu ayrılmak istiyor arkadaşlar. Galatasaray yönetimine beni gönderebilirsiniz dedi ama çünkü kafası karışık, çorba gibi. Eşini seviyor, ayrılmak istemiyor. Bir acayip durumları var. Ailevi durumları pek anlayabilmiş değilim, çözebilmiş değilim. Eşiyle görüşüyor, ayrılmasına rağmen görüşüyor. Hadi diyeceksiniz ki çocuklar için. Adam aşık demek ki. Ve İtalya'yı da seviyor. İtalya'da oynamak da istiyor. Juventus da onu öne yazdı. Bunun sebebi de Milik'in sakatlığından dolayı faktör olarak onu gösteriyor. İtalyan basını. Galatasaray'dan ses çıkmıyor. Sadece ses çıkmıyor ama benim kulağım deliktir. Gelen bilgiler ayrılık isteyen bir Icardi söz konusu. Sebebi Galatasaray sevmemesinden değil, eşini çok seviyor olmasından. Böyle bir duruma hazırlıklı olmak lazım. Yerli transferleri. Zeki Çelik'e bir not alın arkadaşlar. Aral Şimşir aynı şekilde ve Deniz Gül. Benim şu an için edindiğim üç nokta isim bunlar. Yerli isimler. Bunların üçü de yurt dışında oynuyor. Biri Danimarka'da, biri Almanya'da, diğeri de İtalya'da biliyorsunuz. Biri sağ bek, biri santrafor, biri ofansın solu. Kerem Aktürkoğlu'na benzetilen Aral Şimşir'den bahsediyorum. Ve gelelim diğer haberlerimize. Şimdi Muslera haberi çıkmıştı. Bunu ben söylemiştim. Ama kaynağım da yurt dışı basını olmuştu. Hani inanmak istememiştim. İnandırıcı da bulmak istememiştim. Galatasaray'ın devre arası onu gönderme gibi niyeti olmadığını öğrendik arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Şimdi Süper Lig devleri Almanya'da forma giyen bir gurbetçi oyuncuyu gündemine aldı. Galatasaray'da bu takımlardan biri. Derler ki, bakın derler ki Almanya basını servis ettiği için aktarıyorum. on altı yaşındaki Can Armando Güner için Süper Lig'in üç takımı yani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe üçü de talip gündemini almış ve takip ediyorlarmış. Ve futbolcu da on yedi yaşında ve milli takımlar alt kategorilerin her birinde oynamış ve aynı zamanda gelecek vadeden Mönchengladbach'ın da U on yedi takımda forma giyiyor. Şimdi bir acaba diyorum, acaba diyorum menajer haberi mi? Ama diğer taraftan bakıyorum Almanya'da da Türklerin sayısı, özellikle Galatasaraylıların sayısı oldukça fazla.
Onlardan da edindiğim bilgiler sorup soruşturduk tanıdıklarımızdan, evet diyorlar, bomba gibi bir futbolcu geliyor. Umarım patlar ama bu takım Galatasaray mı olur? Bu konu hakkında yeterli bilgiye henüz sahip değiliz. Henüz sahip değiliz. İleride ortaya çıkar ve gelelim o habere. Galatasaray sağ bek almak istiyor, olursa yerli. Sol bek almak istiyor, olursa yerli. Bakın yabancı sol bek düşünmüyor. Yerli bir sol bek istiyor. Kaleci istiyor, olursa yerli. Aynı zamanda bir on numara istiyor ve bir de santrafor istiyor. Icardi'nin durumuna göre de santrafor almak istiyor. Ama bu dört transferin dışında yine bir kanat ki Hakim Ziyech gittikten sonra ki Yusuf Demirel'e güvenemiyorsunuz. Orada da bir eksiklik kaldı ve onun ötesinde olursa bir orta saha takviyesi daha yapmak istiyor. Eder size altı transferi zar zor yaz transfer döneminde gerçekleştiren Galatasaray devre arası bu kadar ismi kadrosuna katar mı zannetmiyorum diyeceğim ama bir bilgi daha vereceğim. Galatasaray'ın çok ciddi şekilde ilgilendiğini öğrendim. on numara. İhtiyacı var mı? Bana kalırsa var ve müthiş olur. O isim de Talisca arkadaşlar. Üç büyüklerde ilgileniyor. Fakat Galatasaray'da özel olarak ilgilenmeye başladı isim. Ha bu arada fair play de çok önemli. İbra edilen bir yönetim var ve Galatasaray'ın harcama limiti de bir o kadar düşük olduğundan dolayı hani bu transferi belki bütün bütçeyi harcamış olacak. on sekiz on dokuz milyon euro tek transfere veren Galatasaray biraz da sponsor bulabildiği takdirde e, Talisca transferini gerçekleştirebilir. O zaman ne dersiniz? Talisca'yı alan şampiyonluğu garantilemiş olur diyerek niye böyle söylüyorum? Çünkü yirmi beş maç, yirmi beş gol, on asist oynamış. Cristiano Ronaldo'dan daha iyi performansı ortaya koymuş. Bu sezon beş maç üç golle yoluna devam eden hala zımba gibi bir Talisca var. Olursa da harika olur diyerek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.